TV48 ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Bir bayram sohbetiyle yine karşınızdayız. Yine böyle kıymetli konuklarımız var. Bayram sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Pembe teyzemiz yanımızda. Kendi ağzından bir kendisini tanıyalım.
Ben Pembe Özmarangoz, 58 yaşındayım. Ve 1966 Milas doğumluyum. Evliyim. Bir tane oğlum var. Ev işleriyle meşgulüm işte. Temizliklere falan gidiyorum.
Evet. Pembe teyzeciğim, bayram bugün. Cıvıl cıvıl Milas'ımız bizim. Görmüş olduğunuz gibi. Biraz bayramları sizden dinlemek isterim ama öncesinde bir sizi tanıyalım. Milaslısınız. Biraz Milas'ı dinleyelim.
Milaslıyım, evet.
Eski Milas, eski bayramlar konuşalım. Buyurun.
Ya eski Milas tabii, eski Milas çok güzeldi ama ne bileyim, şimdi de güzel ama eski günler daha hoş oldu.
Eski özlüyor musunuz?
Evet, evet.
Eski günleri.
Tabii eskiyi özlüyorum. Tabii her şey değişik oluyordu. Her yer çok güzeldi. Şimdi her yerde bina olduğu için yani gene de hoşuma gidiyor ama olsun yani.
Evet.
Güzel. He.
Biraz çocukluğunuzu anlatır mısınız bize? Nasıl geçti çocukluğunuz?
Vallahi hiç çocukluğumu hiç hatırlayamıyorum. Kusura bakmayın.
Yani sokaklarda oynar mıydınız?
<laughs> Vallahi ben
Bayramda neler yapardınız? Bayram nasıl geçerdi?
bayram geldiği zaman sevinirdik.
Ne hissedirdin?
Yani hoşumuza giderdi. Babam bize bir şey alırdı. Rahmetli babam bir bayram kıyafeti olarak ayakkabı falan onu hiç bayram geliyor diye sevinirdik.
Başucunuza koyar mıydınız?
Evet, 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 evet koyardık. Bu sevinirdik işte. Yani çok güzel bayram yaşadık ama eski bayramlar gibi şimdiki bayramların tadı yok.
Hı hı.
Ha, eskiden daha, evet, evet, özlem var.
Evet, özlem var. Evet. Anne baba yaşıyor mu?
Annem sağ, babam vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Evet. Kabir ziyaretlerimizi yapacağız.
Ediyorum, ediyoruz. Yani işte pazar, salı günü gideceğim.
Evet. Evet. Peki annenizi ziyarete gidiyorsunuz. Çünkü yaşlılarımızı, annemizi ziyaret etmeliyiz.
Tabii tabii, annem yakınımda oturuyor zaten.
Aha, biraz.
Annem yakınımda oturuyor. Gidip geliyorum yani. Vakit buldukça, işten vakit buldukça gidip geliyorum.
Evet. Peki bayram nasıl geçiyor?
Bayram nasıl geçsin? Sakin. Evde sabah kalkıyoruz. Kahvaltımızı ediyoruz. Eşim pek gezmeyi sevmez. Ben giderim komşularıma, bayram ziyareti, el öpmeye giderim işte.
Akşam olur işte öyle.
Evet, peki biraz da mutfağı konuşalım mı?
<laughs>
Mutfağınız çok geniş.
Evet.
Yani türlü türlü böyle o otlarla yemek yapıyorsunuz.
Tabii tabii, evet, evet, aynen.
Çeşitlendiriyorsunuz. Bayramda neler yaptınız?
Bayramda vallahi şu anda kafamda bir şey yok ama börek yapmayı düşünüyorum işte.
Börek olmazsa olmazımız mıdır bizim burada?
<laughs> Evet, evet, aynen, evet.
Evet, nasıl yapıyorsunuz?
Otlu börek yapıyorum. Ispanak, pazı, maydanoz, dereotu.
Evet.
İşte tepsiye açıyorum onu. Fırında pişirtiyorum yani. Bizim mahallemizde fırınımız var. Ekmek fırını yakın.
Hı hı.
Evde pişireceğimi diyorum, gidiyorum fırına veriyorum. Orada pişiriyor. Büyük tepsiye yapıyorum.
Evet, özel tatlılarınız var mıdır bayram özel?
Orada vardır da ben kalbura bastı yaparım çoğunlukla.
Hı hı.
He. Bir de bu sene artık hiçbir şey yapamayacağım için baklava sipariş ettim.
Evet, peki komşulara gidip gelir miyiz? Böyle bir gidiş gelişimiz var mı?
İşte şey diyorum ya, fırsat buldukça şimdi işe gittiğim için işten geliyorum.
Bayramlarda.
Ha, bayramlarda gidiyorum tabii canım, bayramlarda giderim, komşularımı ziyaret ederim.
Bayramlarda, evet bayram. Evet, evet.
He.
Evet, bugün gittiniz mi?
Bugün gidemedim maalesef.
Evet, yoğunluktan.
Yani işten, evet işten geliyorum.
Evet.
Şimdi bir daha işe gideceğim.
Hı hı, evet.
İşten geliyorum. Şimdi eve gidip oradaki işimi bitireceğim. Eve gideceğim. Yemek hazırlayacağım.
Evet.
Yemek yiyeceğiz.
Bayram uzun, 3 günümüz var.
Evet, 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 aynen.
Mutlaka uğrayacaksınız. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ettim.
Sağ olun, iyi bayramlar diliyorum size.
İyi bayramlar dedim.
Sağlıklı bayramlar diliyorum.
Sağ ol hepimize, cümlemize.
Sevgili izleyenler, yanımızda yine kıymetli bir isim Selahattin Kızılkaya. Selahattin amcamızla birlikteyiz. Siz tanıyalım mı?
Tabii ki ben Selahattin Kızılkaya. Aslen Konyalıyım. 7 yaşında Milas'a geldim. 60 yıl önce, 61 yıl önce. Gençliğim Milas'ta geçti. Yaşlılığım da Milas'ta geçiyor. Evliyim. 2 çocuk babasıyım.
Milas'ı sizin böyle gözünüzden, yaşanmışlığınızdan biraz dinleyelim mi?
Dinleyelim. Dinleyelim de Milas'ta yani çok da fark eden bir şey yok. Yani Milas 20 yıl önce neyse yine o. İşte yani tarım, sanayi, ticaret Milas'ta bir hayli geri gitti. Balıkçılık sektörü biraz daha canlandı. İşte millet AVM'lere giriyoruz bayram alışverişlerinde. Torunlarına, çocuklarına bir şeyler bayramlık hediye alma telaşındalar. Biz de torunumuz gelirse, nasip olursa torunumuza bir şeyler alma telaşındayız.
Evet, biraz da bayram konuşalım mı?
Tabii ki, tabii.
Bayram deyince size ne çağrıştırıyor? Bayram biliyorsunuz bizi birbirimize bağlayan gelenek göreneklerimizlerden, olgulardan bir tanesi.
Evet, evet. Gelenek göreneklerdi. Gelenek görenekler bayramlar.
İsmini vermeyeyim, reklama girmesin. Bir şeker reklamı vardı. Yaşlı iki karı koca şeker reklamını yaparken çocuklarını özlüyorlardı. Şimdi maalesef o çocuklara şeker edemeyecek, ikram edemeyecek durumdalar. Biraz önce bir AVM'ye girdim. Yenilebilecek, misafire ikram edilecek şekerin en ucuzu 300 liradan başlıyor. Yani benim şeyim tuzum kuru, onu belirteyim. Benim öyle bir derdim yok ama insanlar bayramlara özellikle emekliler çok kötü durumda giriyor. Ne bileyim, torununa bir hediye alamama, evine bir şeker tatlı alamama sıkıntısındalar. Tabi bayram çocuklara güzel, bayram gençlere güzel. Artık eski bayramlar gibi bayramlarda gidip de yaşlıların elini öpmek, yaşlıları memnun etmek de tedavülden kalktı. İnsanlar şimdi bayram deyinince, hele hele yaz günü olunca tatillere gitmeyi tercih ediyorlar. Tatilleri, bayramlarını tatillerde geçiriyorlar yani.
Eskiden bayramlar nasıldı Selahattin amca? Biraz dinleyelim mi sizden? Sizin çocukluğunuzda, gençliğinizde.
Vallahi evlat, eski bayramlar ya çok farklı bir şeydi. Bayramlarda camiler dolardı. Bayram çıkışlarında herkes camilerde ikramlarını bulurdu. Camilerde insanlar bayramlaşmak için kuyruk oluştururdu. Bayramdan bir gün önce Arife günleri mezarlıklar dolar taşardı. Ha yine gidenler var ama artık eskiki gibi bayram dediğim gibi çocuklara, gençlere güzel. Bakın gençler geziyorlar. Hiçbir dertleri, sıkıntıları yok. Çünkü tüm sorumlulukları ailelerin üzerinde. Eski bayramları bulmak zaten mümkün değil.
Evet. Çocuklarınız sizi ziyarete geliyorlar mı?
Vallahi benim kızım İstanbul'da çalışıyor. Oğlum Ankara'da çalışıyor. Oğlum Ankara'dan gelecek bu bayram. Ama kızım, buradan kendisini öpüyorum. Bir tane torunum Gökçe'nin bir de. Konya'dan evli. Bu şeker bayramını Konya'yı tercih ediyorlar. Kurban bayramı denize daha rahat girilebildiği için bizi tercih ediyorlar. Kurban bayramında onlar gelecekler.
Evet.
Annem Ankara'da, ben bayramdan hemen sonra, bu şeker bayramından hemen sonra annemin ziyaretine gitmeyi düşünüyorum.
Evet.
Ellerini öpüp yani hayır duasını alacağım.
Değil mi? Çünkü büyüklerimiz, anne babalarımız, anneannelerimiz, dedelerimizin gözü kapıda.
Evet, maalesef işte gözü kapıda ama insanlar artık yetişkin kesim, gençler bayramda yaşlıları ziyaret etmektense tatili tercih ediyorlar.
Evet.
Sanki sadece tatil bayrama sıkışmış gibi.
Böyle.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Selahattin amca.
Rica ederim hanımefendi. Rica ederim hanımefendi. Sizlere de kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sizlere de iyi bayram diliyorum.
Teşekkürler. Ali Ayaz, Ali amcamızla birlikteyiz. Biz sizi tanıyalım mı?
Evet, evet. Ben Karslıyım. Ancak İstanbul'da 13 yaşında İstanbul'a geldik. İstanbul'da eğitimim ve iş hayatım burada geçti. Daha sonra mesleğim gereği Milas Havalimanı'na geldim. Burada çalıştım. Ve Milas'ı çok beğendim. Özellikle iklim şartları, hava şartları çok iyi olduğu için ve özellikle de insanların demokrat olması, çağdaş olması da beni çok fazla ilgimi çekti. Yani ben atıyorum yani çok böyle bağnaz bir yerde yaşama şansım yoktu. Yaşayamazdım zaten.
Hı hı.
Yani o anlamda buradaki insanların çağdaş, Atatürkçü, demokrat olmaları da benim yaşamımı tabii şekillendirdi.
Şekillendirdi.
Ben zaten o tür bir ortamda ancak yaşayabilirdim.
Hı hı.
Ve iyi de oldu. Ama şey olarak tabii eski bayramlarımızda biz çok daha fazla heyecan duyardık. Dini bayramlarımızda veya milli bayramlarımızda çok fazla heyecan duyardık. Çünkü bizi toplum öyle motive ederlerdi büyüklerimiz. Okul böyle motive ederdi. Ve çok mutlu olurduk. Yani işte imkanlarımız dahilinde yani bir takım küçük giysiler alınırdı. Ayakkabılar alınırdı. İmkanlar dahilinde alamayanlar da olabiliyordu. Ve biz çocukken bütün komşulara, akrabalara ziyarete giderdik. Onlar bize şeker verirdi, pasta verirdi. Biz çok mutlu olurduk, çok sevinirdik. Ve onlar da bizi çok severlerdi. Yani çok bir duygusal bir bağımız vardı insanlarla, toplumlarla. Yani şimdi bakıyorum giderek tabii bunun sebebi özellikle ekonomik şeylere dayanıyor. Eski bayramlar yok. Eski bayramlar yok. Yani şimdi önceden tabii biliyorsun kurban bayramlarına falan insanlar kurban alır keserlerdi artık. O kurban kesme modası bitti artık ekonomik sebeplerden dolayı. Şimdi bayram var. Ben şimdi işte buradaki ismini veremeyeceğim bir markette bayram şekeri falan satıyorlar. Bakıyorum pek rağbet yok, ilgi yani şey yok yani öyle bir adetler kalmadı yani.
Heyecan yok.
Önceden evlerde pastalar yaparlardı, börekler yaparlardı. Yani çocuklar gelecek tabii ve alabildiğine ben dahi şimdi ben oturduğum köyde bayramlarda özellikle bozuk paralar önce edinirdim.
Baklavalar yapılırdı.
Çocuklar hani elimi öptüğü zaman ben onlara şey verirdim, para verirdim, Yani bakıyorum o öyle o tür adetler falan kalktı artık.
Harçlık.
Yani biraz daha doğrusu bizi kültürümüzden uzaklaştırdılar.
Evet. Peki, anınız var mı böyle unutamadığınız bayramla ilgili?
Şimdi vardı da şimdi pek hatırlayamıyorum. <laughs>
Özlüyor musunuz eski günleri?
Tabii ki mutlaka. Eski günlerde daha bir samimiyet vardı. Yani bir arkadaş. Bir sonra bizim zamanımızda televizyon yoktu, efendim radyo doğru dürüst yoktu, bilgisayar ve telefon yoktu. Hepimiz sokaklarda oynardık. Yani böyle her türlü fiziki aktiviteler olurdu bu oyunlar. Saklambaçından tutun da ayak taşına, ne bileyim top, biz kendimiz topumuz yoktu. Top yapardık. Bezlerle bir araya getirdik, çıkardık ve top yapardık, top oynardık falan yani. Ama çok mutluyduk. Şimdi bakıyorum insanlara pek o çocuklarda o şey de yok yani.
Mutluluk da yok. Evet, heyecan yok.
Evet, yok yani. Tabii yok. Şimdi ben yani bir çocuğa bir akide şekeri verdi ama çocuğa mutlu oluyordu. Şimdi çocuğun eline atıyorum 5-10 bin lira telefon veriyorsun, o bile onu mutlu etmiyor.
Evet. Yeni jenerasyon böyle.
Evet, evet.
Evet. Torunlarınız var mı?
Var. 14 yaşında bir kız torunum var.
Gelecekler mi bayram?
Zannetmiyorum.
Evet. Gözünüz kapıda mı?
Evet.
Evet.
<laughs>
Size sağlıklı, huzurlu bir bayram diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizlere, ben de sizlere tabii teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sağ olun. Tahir Tuğrul amcamız yanımızda. Tahir amcacığım, seni tanıyalım mı?
Ben Aksaray 1951 doğumluyum. 44 sene oldu Muğla'ya geleli. Bizim çocukluğumuzda bayram gelmeden çocuklarda olsun evlerde hazırlık yapılır, badana yapılırdı. Çocuklar işte bayram harçlığı alacağız. Şimdiki gibi şeker veya yiyecekler, baklavalar yoktu. Akide şekerler olurdu. Sabah babalar giderken belirli yaşta olan çocukları da camiye giderdik, namaz kılardık. Ondan sonra gelir evde yemeğimizi yer, bayramlaşırdık. Ondan sonra çocuklar olarak bayramlaşmak için komşuları, akrabaları dolaşırdık. Öyle işte, şimdiki gibi bol harcama yoktu. Ondan sonra bayramlarda işte bir gün iki gün bizi gezdirirlerdi, şehire götürürlerdi merkeplerle. O şekilde kutlardık. Ayakkabı alırdık, zorunlu ihtiyaçlarımız karşılanırdı. O şekilde.
Ayakkabıyı başucunuzda saklar mıydınız bayram gününe kadar?
Ben babam lastik ayakkabı aldı geldi. 2 gün giymedim. Yatağımda beraber yattık. Ondan sonra ayakkabımı giydim.
Evet.
Şimdi şartlar çok değişti. Çocuklarımızı beğendirmekte zorluk çekiyoruz. Hani tenkit amaçlı demiyorum. Çok seçiciler, her türlü ihtiyaçları karşılanıyor. Şimdiki bayramlar eskiye göre daha iyi. Başka sorunuz var mı?
Evet var.
Evet.
Bayramlarda böyle bir araya gelirdik her zaman, değil mi? Aynı masa etrafında, kahvaltıda, yemekte buluşurduk. Keyfi ayrıydı, gelenek göreneklerimiz vardı. Sizin torunlarınız var mı? Gelecekler mi? Gözünüz kapıda mı, yollarda mı?
Şimdi gözümüz kapıda de bazen olmuyor. İşte benim İzmir'de torunlarım var, çocuklarım var. İşte bu sefer diğer Konya'ya gidecekler. Oradaki dünürlere gidecekler. Ama bütün bayramlarda çocuklar olsun, akrabalar olsun gelsin diye dört gözle bekleriz.
Evet.
Öyle.
Hı hı. Unutamadığınız bir anınız var mı böyle? Bayramla ilgili, çocukluğunuzla ilgili, gençliğinizle ilgili.
Vallahi işte o lastik ayakkabımı aldım. 2 gün giymedim, yatağımda kucağıma aldım, yattım.
Hı hı.
<laughs> O anım öyle. Lastik evet, öyle kaldı.
Öyle kaldı. Evet. Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, ben de teşekkür ediyorum.
Sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum sizlere.
İyi yayınlar diliyorsunuz. Bütün İslam alemine ve Türk milletinin bayramını kutluyorum. Nice bayramlara erişmek üzere.
Yanımızda yine kıymetli bir konuk Neriman Doğan. Neriman Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Biraz bayramları konuşalım sizinle dedik ama öncesinde biz tanıyalım mı? Kimdir Neriman Doğan?
Emekli öğretmen. 36 yıldır burada yaşıyorum. Ören'de yaşıyorum daha doğrusu. Eski bayramlar denilince tabii hemen aklım çocukluğuma gidiyor. Çocukluğumuzdaki bayramlar çok daha heyecanlı, daha anlamlıydı. Şimdi birçok şeyde olduğu gibi şimdiki bayramların da tadı tuzu kalmadı.
Neden kalmadı? Neye bağlıyorsunuz?
Neye bağlıyoruz? Artık yani dünya şartlarının değişmesi, ne kadar çok rahatlığa alışılırsa herkes bireyselliği daha çok yaşıyor. Yani eskiden bayram olduğu zaman bütün aile bir arada olurdu. Sadece çekirdek aile değil. İşte anneannesiydi, babaannesiydi, teyzeleri, halaları, yakınlarında hangileri varsa veya küçükler, yani evli bile olsalar annenin babanın yanına koşup gidiyorlardı. Bayramları köylerine gidiyorlardı, kutluyorlardı. Daha anlamlıydı. Şimdi benim en çok sinirlendiğim, bayram denildiği zaman gençlerin aklına tatil geliyor.
Siz de gençsiniz, kusura bakmayın da.
Estağfurullah, doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Gençlerin aklına tatil geliyor.
İlk gün sizleri ziyaret edip sonra yine tatile gidebiliriz.
Yani yine gidilebilir, yine gidilebilir.
Evet.
Sadece bayram demek tatil demek olmamalı diyeceğim bu.
Hı hı. Sizin çocukluğunuzda bayramlar nasıldı? Bize biraz anlatır mısınız?
Benim çocukluğumda bayramlar akşamla bir hafta önce temizlik yapılırdı. Hem ne temizlikler. Arkasından işte bayramlık giyecek alınırdı. Onları o kadar büyük bir hevesle saklardık ki onu giyeceğiz diye. Hayran hayran bakardık onlara.
Hı hı. Yatağın içinde saklardık.
Evet, ben hatırlıyorum bir çift ayakkabı alınmıştı. Ben onu yastığımın altında saklamıştım.
<laughs> Bayram günü gelsin de giyeyim diye.
<laughs> Bayram günü gelsin diye.
Evet.
Bayram sabahı erkenden kalkılır, işte bir kahvaltı yapılır, bütün aile bir arada. Sonra biz çocuklar elimizde torbalar komşulara şeker toplamaya giderdik. Onlar harçlık verirdi, şeker verirdi. Doldururduk torbaya. Sanki yani ihtiyacımız mı var? Değil, ama onlardan bir şey almak veya onların elini öpmek çok büyük bir zevk veriyordu. Şimdi çocuklar dönüp bakmıyorlar bile.
Evet.
Bakmıyorlar maalesef.
Çocuklara gönderemiyoruz aslında.
Gitmiyorlardı, evet gitmiyorlar da.
Gitmiyorlar da bizler de güven sorunu da var. Şimdi komşu komşuyu tanımıyor.
Maalesef.
Evet.
Maalesef öyle. O güven sorunu en büyük problem. Şimdi otobüste bile gittiğin zaman bir çocuğun, küçük bir çocuğun kafasını bile okşayamıyorsun, yanağını okşayamıyorsun. Tedirgin oluyorsun. Güven dediniz de gerçekten çok önemli bu.
Evet.
Gönderemiyorsun. Gözünün önünde olacak maalesef.
Evet. Torunlarınız var mı?
Torunum var.
Gelecekler mi ziyarete?
Gelecekler.
Evet. Evet.
Oğlum bugün geliyor. Gidip havaalanından onu alacağız Ankara'dan.
Evet.
Kızım Milas'ta, o gelecek.
Siz nasıl bir hazırlık yaptınız?
İzmir'de. Ben baklavalarımı yaptım.
Hem anneannesiniz hem babaannesiniz.
Evet. Baklavalarımı yaptım, böreklerimi yaptım.
<laughs> Harikasınız.
Ondan sonra burada bir arkadaşım var. Ona da bir tepsi baklava yaptım, getirdim. Onu teslim ettim biraz önce.
Evet.
Hazırlıklarımı yaptım, bekliyoruz.
Ne kadar güzel, mutlusunuz. O duygularınızı bir anlatır mısınız?
Çok, çok güzel tabii. Yani bu duygu öyle bir şey ki ben her zaman şunu söylüyorum. Diyorum ki bir insan pencerenin kenarında oturup da çocuklarım gelecek ya da misafir gelecek diye kimseyi pencereden, kapıdan baktırmasın.
Amin. Evet.
Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Baktırmasın. O kadar önemli ki misafir gelmesi demek bizim yaşımızdaki insanlara bir hayat demek. Gençlik geçiyor. Ama yaşlılıkta gerçekten bu tür duygulara ihtiyaç var.
Evet.
Kaç yaşında olursanız olun sevgiye de ihtiyacınız var.
Evet. Sevgiye, sosyalleşmeye.
Sosyalleşmeye yani tabii ki.
Evet. İnsanın insana ihtiyacı var.
Bayram demek aslında tabii bayram demek aslında bir nevi sosyalleşmek demek. Bir de bayramların eskiden nesini seviyordum en çok? Dargınlar barışıyordu.
Günümüzde o yok artık. Herkes ben liderim diyor. Böyle.
Herkes kendi kabuğunda, kendi evinde.
Kendi kabuğunda.
Evet.
Ama mutlu değil insanlar, biliyor musunuz? Herkes kendi kabuğunda ama şimdiki insanlar mutlu değil. Eskiden bu kadar çok yiyecek yoktu, bu kadar çok yiyecek belki yoktu, çeşit olarak yoktu. Ama insanlar daha mutluydu.
Evet, samimiydi.
Samimiydi tabii, daha mutluydu.
Evet.
O çok önemli.
Samimiyet kelimesi çok önemli, çok önemli. Evet.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi bayramlar diliyorum.
Size de ülkeme barış diliyorum.
Sağlıklı bayramlar diliyorum. Kesinlikle.
<laughs>